Dün akşam Lübnan Başbakanı Türkiye'de bir ziyaret gerçekleştirdi. Lübnan önemli noktada bir yer. Yani Suriye ile Filistin toprağı arasında Doğu Akdeniz diye tarif edilen o bölgenin tam kalbinde olan bir yer Lübnan. Özellikle son dönemde Hizbullah yapısı adı altında devamlı İsrail'le kavga ediyoruz ayağına oraya yerleşen ve Lübnan'ın demografik yapısını, kültürel kodlarını perişan eden, onu farklı bir noktaya taşımaya çalışan bir kitle var. Diğer tarafta her canı sıkıldığı zaman nasıl olsa dünyadan hiç kimse bir şey söyleyemiyor. İsrail'in zırt pırt bombaladığı bir yer Lübnan. İki taraftan da sıkışmış bir Lübnan var ve o Lübnan'ın başbakanı dün Türkiye'yi ziyaret etti ve Cumhurbaşkanımızla bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmedeki en ince noktalardan bir tanesi görüşmeden sonra yapılan basın toplantısında Lübnan Başbakanı'nın söylemiş olduğu bir tavır vardı ki o da şunu söylüyor. Diyor ki önce Allah'a, daha sonra da bölgemizde Lübnan'ın dostu olan Türkiye'ye güvenmekten başka bir yolumuzun olmadığını artık kabul ettik diyor. Yani bu bölgede ne Avrupa Birliği, ne efendime söyleyeyim Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Komisyonu, ne NATO'nun bilmem nesi, hiçbir şeye bu bölgede güvenilmeyeceğini biraz acı da olsa tecrübe ettik diyor. Bu bölgede önce Allah'a, daha sonra da Türkiye'ye bizim güvenmemiz ve inanmamız gerekiyor dedi. Bu öyle siyaseten, ortam gereği durumu idare etmek için söylenen bir söz veya yapılan bir açıklama değil. Bu herkesin gözünün önünde olan olaya sağlıklı bir yaklaşım ve düzgün bir bakıştır bu. Bugün Suriye'de olan manzarayı artık herkes net bir şekilde görüyor. Bunun ardı da olacak. Lübnan da böyle gelecek. Onun yanında Irak da böyle gelecek. Ve Türkiye ile kim birlikte hareket ederse, Türkiye ile kim kardeş olursa önümüzdeki süreçte dertten, kederden, beladan uzak bir süreç yaşayacak. Ha, rahat bırakacaklar mı? Bırakmayacaklar. Birileri, özellikle o emperyal güçler, bizim içerisinde bulunduğumuz bu zengin petrol yataklarına sahip olan, yeraltı zenginliklerine sahip olan bu bölgeyi hiçbir zaman bırakmayacaklar. Ama öyle eskisi gibi ben dedim oldu sistemi yerle yeksan oldu. Bundan sonra o bölge insanına birileri saygı duyacak. O bölge insanını eğer bir ticaret yapılacaksa, bir çalışma yapılacaksa kazan kazan formülüyle hareket edilecek. Bu Suriye ile beraber sadece o bölgenin aktörlerine değil, bütün dünyaya ilan edildi.
Dün akşam Lübnan Başbakanı'nın buradaki açıklamasının alt metni budur. Türkiye bölgede hiç kimsenin hayatına, hiç kimsenin kültürüne, hiç kimsenin yaşam biçimine müdahale eden bir ülke değil. Türkiye buralarda terör istemiyor. Türkiye buralarda insanların huzurlu ve mutlu yaşamasını istiyor. Komşumuz ne kadar rahat ederse biz o kadar güvende olacağız, o kadar rahat edeceğiz. Bu iş sabır işidir. Sabır oturup beklemek değildir. Sabır vaktin gelmesini beklerken gayreti elden bırakmamaktır.